Gönüllü kadınlar Gönül Kütüphanesi için seferber oldular. Hünerlerini çocukların kitap ihtiyaçları için sergilediler. Kütahya Diyanet Vakfı Gönüllüleri Gönül Kütüphanemiz projesi kapsamında kermes düzenledi. Cumhuriyet Caddesi'nde açılan kermeste kadınlar el yapımı ürünleri görücüye çıkardı.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın faaliyetlerinden birisi de şu anda e, Gönül Kütüphanemiz projesi. Bu anlamda dini, milli yayınlardan oluşan e, yayınları, kitapları efendim bir araya getirerek farklı mekanlarda, okullarda, e, farklı illerde, Türkiye'mizin her tarafında e, insanlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi e, kütüp, e, kitaplarla buluşturmak. Bu anlamda kermesler yapılıyor. Kütahya'mızda da şu anda e, sevgi yolu üzerinde efendim böyle bir e, kermes e, programı yapıldı.
Kermes hakkında bilgiler veren Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş şunları kaydetti.
Kütahya e, Diyanet Vakfı gönüllüleri bir araya geldi. Allah razı olsun. E, en güzel yöresel ürünleri, gözlemeleri vatandaşlarımıza sunuyorlar. Bu anlamda e, bu kermesimize katılan tüm değerli vatandaşlarıma e, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Müftü Demirtaş kermeste emeği geçenlere teşekkür etti.
Türkiye Diyanet Vakfı Kütahya Şubesi bu amaca hizmet yapmak üzere böyle bir kermes faaliyetini düzenledi. Allah razı olsun. Ee, çok güzel bir katılım var. Ee, güçlü bir efendim menü var. Onu görüyorum. İnşallah bunun sonucunda güzel bir katkı ortaya çıkar ve biz bu iyilikleri, güzellikleri, Kütahya'nın bu iyiliklerini inşallah e, o diğer e, kardeşlere ulaştırırız diyorum.